Bursa ile Balıkesir'in tam ortasından geçen Aliova çayı burası. Köylüler de bir sal kurdular efendim. Doğal güzellikleri için bölgeye gelenler de bir şehirden diğerine işte bu salla geçiyorlar.
Dere sınırı ayırıyor.
Siz insanları Balıkesir'den Bursa'ya neyle geçiriyorsunuz?
<laughs> Sandalla geçiriyoruz efendim.
Şehirden şehire sandalla mı yolculuk var?
Evet, <laughs> aynen öyle.
Ne bir çıkarları var ne de kazançları. Yolcuları bir şehirden bir başka şehre salla geçiriyor, mutluluklarına şahit oluyorlar. Bursa ve Balıkesir il sınırlarının ortasından akan ve iki kenti ayıran Aliova çayı ilginç bir yolculuğa sahne oluyor.
Burası Büyükorhan Bursa'ya bağlı. Karşı tarafta Balıkesir Delice köyüne ait.
Köylüler iki kenti ayıran çaya sal kurdu kendi imkanlarıyla. Varil ve tahtalardan yaptıkları salla Bursa'dan Balıkesir'e, Balıkesir'den de Bursa'ya sefer düzenledi. Çayda seyahat çekim gücüne bağlı olarak iki ya da beş dakika sürüyor. Salla yolculuk turistlerin bir hayli ilgisini çekiyor.
Dört kişiden fazla buraya binmesi yasak.
Karşıya geçmek için suya girmek zorunda olan köylüler ve turistler artık salla yolculuğu tercih ediyor.
Varilde devirlerine oluyor ama çok derin değil yani. Öyle bir sakatlık olmaz.